seksen milyondan fazla insana bulaşan ve şimdiye kadar yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin kişinin ölümüne yol açan Covid on dokuz şüphesiz iki bin yirmide tüm dünyanın en önemli gündemlerinden biri oldu. Karantina süreci, yaşanan ölümler ve maskeyle geçen iki bin yirmi yılında tabii ki pandemi harici başka olaylar da yaşandı. Geride bıraktığımız yılda sizler için derlediğimiz Avustralya ve dünya gündeminden öne çıkan diğer önemli gelişmeleri sunuyoruz. Bugün bir Ocak iki bin yirmi bir Cuma. Avustralya'da deve katliamı. Avustralya'nın güneyinde kuraklık nedeniyle binlerce yabani deve helikopterlerden tüfeklerle açılan ateşte öldürüldü. Vahşi doğadaki yüz binlerce devenin içecek su ararken insanlara, insanların besledikleri hayvanlara ve yapılara zarar verdikleri öne sürüldü. Hayvan hakları savunucuları ise yaşanan trajedi sonrası hükümeti ve yerel idareyi farklı çözüm arayışlarını denememekle suçladı. Ünlü basketbolcu kazada hayatını kaybetti. yirmi altı Ocak iki bin yirmi tarihinde N B A'in efsane oyuncularından kırk bir yaşındaki Kobe Bryant, on üç yaşındaki kızıyla birlikte geçirdiği helikopter kazasında hayatını kaybetti. Dünyayı şok eden gelişme spor camiasını da yasa boğdu. George Floyd'un öldürülmesi sonrası dünya geneli yaklaşık yirmi milyon kişiden protesto gösterileri. iki bin on üçte kurulan Siyahilerin Hayatları Önemlidir adlı sivil toplum kuruluşu yirmi beş Mayıs günü kırk altı yaşındaki George Floyd'un polis müdahalesiyle uzun süre nefes alamayarak hayatını kaybetmesi üzerine aralarında Avustralya'nın da olduğu dünyanın bazı ülkelerinde büyük gösteri ve protestolar düzenledi. Amerika genelindeki protestoların şiddet olaylarına ve yağmalara dönüşmesi nedeniyle birçok şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ulusal muhafızlar olayları kontrol altına almak için görevlendirildi. iki bin yirmi tarihte görülmüş en sıcak yıllardan biri. Yangınlara, buzulların erimesine ve sera gazı salınımına daha çok dikkat çekilen iki bin yirmi yılı tarih boyunca yaşanmış en sıcak üç yıldan biri olarak kayıtlara geçti. Ayasofya yeniden camiye dönüştürüldü. bin dokuz yüz otuz dörtte alınan Bakanlar Kurulu kararıyla camiden müze haline getirilen Ayasofya, seksen altı yıl sonra yeniden camiye dönüştürülerek ibadete açıldı. Yaşanan bu gelişme dünya basınında da geniş yankı buldu. Avustralya, Afganistan'da savaş suçu işlendiğini itiraf etti. Avustralya ordusu özel kuvvetlere mensup askerlerin Afganistan'da otuz dokuz kişiyi haksız yere katlettiğinin ortaya çıkarıldığını duyurdu. Genelkurmay Başkanı Campbell, Afganistan halkından Avustralya Savunma Kuvvetleri adına Avustralya askerlerinin herhangi bir suçu için içtenlikle ve kayıtsız şartsız özür dilerim dedi.
Futbol efsanesinin ölümü milyonları üzdü. Özellikle bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'ndaki performansıyla hafızalarda kalan ve dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından biri olarak kabul edilen Arjantinli Maradona, yirmi beş Kasım günü altmış yaşındayken hayatını kaybetti. Sevilen futbolcunun ölüm haberi dünyada büyük üzüntüye neden oldu. Yapılan otopsinin ön raporunda Maradona'nın uyurken kronik kalp yetmezliğine bağlı akut akciğer ödemi nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi. Avustralya ekonomisi resesyona girdi. Avustralya bin dokuz yüz doksan bir yılının Haziran çeyreğinden bu yana gayri safi milli hasılanın eksi yüzde sıfır virgül üç olarak gerçekleşmesiyle yirmi dokuz yıl sonra ilk defa resmen resesyona girdi. Güzel haber Ekim sonunda geldi. Ülkenin resesyon durumunda çıktığı fakat ekonomik sıkıntıların bir süre daha hissedileceği bildirildi. Beyrut şiddetli patlamayla sarsıldı. dört Ağustos'ta Beyrut limanında patlayıcı maddelerin bulunduğu on iki numaralı depoda önce yangın çıkmış, ardından tüm kenti sarsan çok güçlü patlama meydana geldi. Patlamada yüz doksan bir kişinin hayatını kaybettiği, altı binden fazla kişinin yaralandığı ve birkaç kişinin kaybolduğu açıklandı. Patlamaya ilişkin soru işaretleri ve ihmal iddialarının artması üzerine Lübnan sokaklarında sorumluların cezalandırılması talebiyle gösteriler düzenlenmiş, Başbakan Hassan Diyab da on Ağustos'ta protestoların üçüncü gününde istifasını açıklamıştı. Kafkaslar'da savaş. yirmi yedi Eylül günü Ermenistan'la Azerbaycan arasında çıkan savaş on Kasım'da Ermenistan'ın yenilgisini kabul eden anlaşmaya imza atmasıyla sona erdi. kırk dört gün süren savaş sonrasında Azerbaycan ordusu beş kent merkezi, dört kasaba ve iki yüz seksen altı köy Ermenistan saldırısından kurtardı. Bunun üzerine Ermenistan yenilgiyi kabul etti ve işgal altındaki Ağdam, Laçın ve Kelbecer illerini de boşaltacağını taahhüt eden anlaşmaya imza attı. Savaşta iki taraftan toplam beş binden fazla kişi hayatını kaybetti. İzmir'de büyük deprem. İzmir Seferihisar açıklarında otuz Ekim günü yaklaşık on altı saniye süren altı virgül altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Türkiye ve Yunanistan'da toplam yüz on dokuz kişinin ölümüne bin elli üç kişinin de yaralanmasına neden olan deprem iki bin yirmi yılında yeryüzünde meydana gelen depremler arasında en ölümcül deprem olarak kayıtlara geçti. Tarihte ilk kez özel bir şirket uzaya insan gönderdi. iki bin yirmide tarihte ilk kez özel bir şirket uzaya insan yollamak için roket fırlattı. Elon Musk'ın sahibi olduğu Amerikalı şirket SpaceX, otuz Mayıs günü Amerika'nın Florida eyaletinde bulunan Kennedy Uzay Merkezi'nden Crew Dragon isimli uzay aracını iki astronotla başarılı şekilde uzaya gönderdi. Kaybolan çocuğun kırk altı saat sonra mucize kurtuluşu. Victoria eyaletinde kamp yapılan bir ormanlık alanda kaybolan on dört yaşındaki otistik bir çocuk polis ve gönüllülerle birlikte beş yüzden fazla kişinin arama çalışmaları sonucu yaklaşık kırk altı saat sonra bulundu. Çok soğuk bir havaya rağmen çocuğun sağ olarak bulunması mucize olarak değerlendirildi.
Amerikalılar Joe Biden dedi. üç Kasım'da gerçekleştirilen Amerika başkanlık seçimlerinde Demokrat aday Joe Biden mevcut başkan Cumhuriyetçi Donald Trump'ı yenerek Amerika'nın kırk altıncı başkanı olarak seçildi. Amerika Başkanı Donald Trump seçim sonrası sonuçları kabul etmediğini açıklarken sonuçları mahkemeye taşıdı. Mahkeme sonuçları sonrası Donald Trump iki bin yirmi dörtte yeniden adayım ifadelerini kullandı. yirmi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yemin ederek görevine başlayacak olan Joe Biden seksen bir milyon iki yüz seksen üç bin oy alarak tarihin en fazla oy alan Amerika Başkanı olurken seçimde beş yüz yetmiş delegeden üç yüz altısını kazandı. Aylarca süren Avustralya'daki orman yangınları. iki bin on dokuz yılının Eylül ayında başlayan ve iki bin yirmi yılının Mart ayına kadar süren Avustralya tarihinin en büyük yangınlarında otuz üç kişi hayatını kaybederken üç binden fazla ev kül oldu. Yangınlar yaklaşık üç milyar hayvanın da hayatını etkiledi. Avustralyalı bilim insanları bin dokuz yüz seksenden beri atmosferde artan sera gazının orman yangını riskini artırdığı konusunda uyarılarda bulunurken, Mart ayında yayımlanan bir analizde sıcak ve kuru havanın Avustralya'daki dev yangınlarda rol oynadığını ortaya koydu. En şok edici olansa alevlerde hayatını kaybedenlerin on katı kadarının duman sebebiyle öldüğünün anlaşılması oldu. Victoria'nın otel karantina fiyaskosu eyalette ikinci dalgaya neden oldu, fiyaskoda sorumlu bulunamadı. Victoria'da özel güvenlik görevlisi kullanılan hatalı otel karantina programı eyalette ikinci koronavirüs dalgasının çıkmasına yol açtı. Binlerce yeni vaka ve yaklaşık sekiz yüz kişinin ölümüne neden olan fiyasko sonrası soruşturma komisyonu tarafından sanal ortamda halka açık duruşma gerçekleşti. Aylarca süren oturumlarda altmış üç tanığın dinlenmesiyle üç bakanın istifasına ve beş yüz sayfalık rapor hazırlanmasına karşın soruşturmada otellerde özel güvenliğin kullanılması kararının sorumlusu bir kişi belirlenemedi. Çin'le Avustralya arasında siyasi ve ticari kriz yaşandı. Avustralya'nın iki bin on sekiz yılında Huawei şirketinin beş G ağını kurmasını yasaklamasıyla bozulmaya başlayan Çin'le ilişkiler, Pekin'in Pasifik'te daha fazla nüfuz elde etme girişimleriyle kötüleşti. Avustralya'nın koronavirüs salgınının kaynağının belirlenmesi çağrısıyla iyice gerildi. Çin, Mayıs ayından bu yana Avustralya ürünlerine ambargo ya da vergi getirerek gerginliğin dozunu sürekli artırdı. Avustralya'nın en büyük ticaret ortağı Çin'in hamleleri ekonomik açıdan ülkede üreticileri tehdit ediyor, strateji uzmanları Çin'in askeri açıdan da tehdit teşkil ettiğine dikkat çekiyor.